Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birlikte çok güzel bir lif modeli çalışacağız inşallah. Detaylara girmeden önce sizden bir ricam olacak. Biliyorsunuz kanalım yeni, desteklerinize ihtiyacım var. İmkanlarınız dahilinde mümkün olduğu kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Şu an için buna gerçekten ihtiyacım var. Sonrasında da beğenip yorum yapıp sosyal hesaplarınızda paylaşarak destek olursanız çok çok sevinirim diyorum ve hemen detaylara geçiyorum. Ben şöyle 3 renk ip kullanacağım. İp rengini modele göre ayarlayabilirsiniz. Sonrasında azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bir tanesi ana renk. Ana renk olarak ben krem rengi tercih ettim. Tığım benim 2 numara. 2 numaradan 7, 8, 9 numaraya kadar kullanabilirsiniz lifte elinizin örgüsüne göre. Ben gevşek ördüğüm için 2 numarayla gayet rahat örebiliyorum. Evet, şimdi başlayalım. İlk ana rengimizi alıyoruz. İlmek atarak başlayacağım. 7-8 tane zincir çekelim. 8 oldu benimki sanıyorum. Şöyle uç kısımdaki zincire battım. Sabitleyip bir yuvarlak oluşturdum. Hemen burada bir zincir çektim. Şurayı keseyim. Örmem rahat olsun. İlmeğimi uzattım. Fıstığımızı yapacağız. 1, 2, 3. Böyle biraz dolgun olsun istiyorum. Onun için fazla saracağım. 4, 5. Şöyle bakıyorum. Bir tane daha sarabilirim sanırım. 6 tane sardım. Topladım. Şuradaki aradan ilmeğimi çıkarıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim araya. Tekrar aldım ipimi. Yine 6 defa dolayıp bir fıstık daha yapacağım. Topladım. Sabitledim. 5 zincirimi çektim. Aynı işlemi 5 defa tekrarlayacağım. 5 tane yaptım ortadaki fıstığımı. Yine 5 zincirimi çektim. İlk fıstığın tepesine batıyorum ve sabitliyorum. Buraya bir zincir çektikten sonra tekrar uzattım. Burada artık normal fıstığımı yapacağım. 4 defa sarıyorum ben. 3, 4, 5 sarabilirsiniz.
Topladım. 3 4 tane zincir çektim. Şöyle söyleyeyim, bir tanesi sabitleme zincirim, 3 tane de ekledim. Yani toplamda topladıktan sonra 4 tane zincir çekmiş oldum. Tekrar dibine battım, hemen uzatıyorum. Aynı noktaya fıstığımı yaptım. Topladım. Sabitledim. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Tekrar aldım. Yan taraftaki fıstığın tepesine batıyorum. 4 defa dolayıp fıstığımı yaptım. Sabitledim. 4 zincirimi çektim. Aynı noktaya tekrar fıstığımı yapıyorum. Topladım ve sabitledim. Bu şekilde her bir fıstığın tepesine 2 tane gelecek şekilde fıstığımızı yaparak ilerleyelim. Bu sırayı ben bu şekilde tamamlayayım. Sonra devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstereceğim. 4 zincirimi çektim. En baştaki fıstığın tepesine yine ilmek kaydırarak sabitliyorum. Eli sıkı olan arkadaşlar için söylüyorum. İnce numara tığ da kullanırsanız aralara 4 zincir az gelebilir. 5 çekin. Tığ ince olursa, eliniz sıkıysa, benim elim gevşek. Tığımdaki numara dediğim gibi, ona rağmen şu şekilde durdu. Bakın hani şey değil aslında, kasmıyor ama sıkı örmüş olsam kasabilecek durumda şu anda. Onun için ara zincirlerini elinize göre ayarlayın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer eliniz sıkıysa 5 zincir çekin. Şimdi böyle yaptıktan sonra tekrar şuraya bir zincir çekiyorum tepesine. Yine uzattım. Hemen bulunduğum noktaya yine 4 defa batıyorum. Fıstığımı yaptım. Topladım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar topladım. Toplamadım. Tığın üzerine aldım. İkinci fıstığı yapıyorum aynı noktaya. İkinci fıstığımı da toplayıp sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Hemen sıradakine. Yine fıstığın tepesine batıyorum ve yine aynı şekilde 4 defa sarıp fıstığımı yapıyorum. 4 zincirimi çekip aynı noktaya ikinci fıstığı yapacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Aralar hep 4 zincir. Her fıstığın tepesine ikişer fıstık yapacağız.
1, 2, 3, 4. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen ben dolanıp sırayı tamamlayıp geleyim. Evet, bu sırayı tamamladım. En son zincirimi çektim. İlk fıstığın tepesine batıp sabitledim. Burada ipimi keseceğim. Ve ikinci rengimi alacağım hemen. Burada sarı rengimi alıyorum. Şöyle ipi kopardım, kestiğim tepeden sabitliyorum hemen ilk ilmeğimi atıp uzattım ilmeğimi, dibine battım. Şu şekilde uzatarak ilmeğimi aldım. İki kere de çıkardım. Yan tarafa zincire geçiyorum. Uzattım yine fıstık yapar gibi. Bir, iki kere de çıkardım. Buna bu şekilde lif trabzanı diyormuşuz arkadaşlar. Bunu da yeni renkli örgüler arkadaşımızın videosunda duyup öğrendim. İsmini sanıyorum o koymuş. Bu şekilde lif trabzanı diyeceğim. Lif trabzanımızı yapıyoruz. 4 tane ara kısma yaptım. Bir tane tepeye yapıyorum. 2, 3 ve 4. Yine 4 tane araya yapıyorum. Bir tane fıstığın tepesine. Örmesi o kadar zevkli ki çok güzel ilerliyor. Bu lif trabzanı modelini çok sevdim ben. Şöyle, evet, 4 tane aralara bir tane tepeye, 4 aralara bir tepeye şeklinde bu sırayı sonuna kadar gidelim. Bu arada renkli örgü arkadaşımızın kanalı da yeni arkadaşlar, desteğe ihtiyacı var şu anda. Çok yeni güzel modelleri var. Onun kanalına da abone olup takip ederseniz memnun oluruz. Sizler de faydalanmış olursunuz hem de.
Sıranın sonuna kadar geldim. En sonuncuyu yine en baştaki lif trabzanımızın tepesinden sabitledim. Zincirimi çekip ipimi kestim. Şimdi yine krem rengi ipimi alıyorum, ana rengimi. Şöyle bakalım. Şu iki motifin araları var ya, oralara dörder yaptık. Tam ikinciden şöyle iki sağda kalacak, iki solda kalacak. Bakın. İkisi bu taraf, ikisi bu tarafta, tam ortasına batıyorum. Buradan sabitliyorum ipimi. Uzattım. 4. Topladım. Sabitledim. 5 zincir çekiyorum. Denedim arkadaşlar ben bu arada. Önce deneyimleyip sonra vermek istedim. Araya 5 zincir çektim. Normalde buraya 4 çekip iki motifin arasına 5 çekeyim diye düşünüyordum ama biraz kastığı için. Şimdi buraya da 5, buraya da 5 çekiyoruz bu sırada. Burayı yaptıktan sonra yine şu iki motifin arasındaki noktaya batıyorum. Aynı şekilde iki sağda iki solda lif trabzanı kalacak şekilde uzattım tekrar burayı. 1, 2, 3, 4 defa sardım. Topladım. Sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 2, 3, 4 doladım. Topladım ve sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum yine. Bu şekilde aralar 5 zincir olacak. Her batışımız şu iki motifin arasına olup sağda solda ikişer tane kalacak şekilde tam ortalayıp batacağız. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Eliniz sıkıysa normalse, sıkı değilse normalse ya da gevşekse benim gibi beşer tane çekin arkadaşlar. Yok eliniz sıkıysa şu ara kısımları altışar tane de yapabilirsiniz. Deneyerek yapın. Sonrasında kasma ya da marullama olmasın. Çünkü sayılar değişebilir. El orantısına göre elinize uygun olacak şekilde uygun sayıda ayarlayın arkadaşlar. Ben beşer tane çekeceğim ve bu sırayı bu şekilde dolanacağım.
Şöyle hemen bir bakalım. Şu şekilde her motifin arasına denk gelecek şekilde hizalayarak yaptım. Tamamladım. Sonuncuyu da yaptıktan sonra yine 5 tane zincirimi çektim. En baştaki fıstığın tepesinden sabitliyorum. Zincirimi çektim. Tekrar uzattım hemen buradan. Bir alt sırada yaptığım gibi 3 4 doladım. Toplayıp sabitledim. İlk fıstığımı yaptım. 4 zincir çektim. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 1 2 3 4 topladım. Sabitledim. Yine 4 zincirimi çektim. Hemen yandaki fıstığın tepesine geçiyorum. 2 tane de buraya fıstık yapacağım. Burada aralara 4 zincir çekeceğim arkadaşlar. Ama eli sıkı olan arkadaşlar, sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum ama hani model o şekilde bir model. Çünkü kastığında da gevşek olduğunda da güzel durmayacak. Onun için dengeli bir şekilde kontrollü gidelim. Ben burada 4 4 çekeceğim hep araları. Eliniz sıkıysa 5 çekebilirsiniz. Yoksa siz de benim gibi 4 çekin arkadaşlar. Hemen yandaki fıstığın tepesine geçiyorum. Yine 2 tane yan yana fıstık yapacağım. Arasında 4 zincir olacak şekilde bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Bütün sırayı tamamlayalım bu şekilde dolanıp. Evet, bu sırayı da tamamladım şöyle. Üçüncü renk ipimi aldım. İpimi kopardığım yerden sabitliyorum yine. Buradan başladım. Bir buraya yine aynı şekilde alt kısımdaki gibi 2 3 de araya batıyorum burada. Sonra tepesine geçtim fıstığın. Sonrasında 1 2 3 tane de araya lif trabzanı yapıyorum arkadaşlar. Bir fıstığın tepesine 3 tane araya. Bu sırayı da bu şekilde dolanıp tamamlayalım.
1, 2 ve 3. Dördüncüyü fıstığın tepesine. Bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna geldim yine. Burayı sabitledim, bitiştirdim. İpimi kestim. Şöyle bir bakalım. Şimdi tekrar krem rengi ipimi alıyorum. Burada nereden sabitleyeceğiz? Şu aralara üçer battık bu sırada biliyorsunuz. İkincinin tam tepesinden. İkincinin tepesinden geçiriyorum. İpimi, tığımı, ilk ilmeğimi attım ipimle şöyle. Buraya şuradaki işlemi yapacağız yine. 1, 2, 3 ve 4. Toplayıp sabitliyorum. 5 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Zinciri birkaç taneden sonra gidişata göre artırıp azaltabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 çektim yine. Tekrar tığın üzerine aldım. Her motifin arasına batacağım. Her motifin arasındaki orta trabzanın tepesine. 4 doladım. Topladım, sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha fıstık yapıp yine bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıra sonuna geldim. Yine ilk fıstığın tepesine sabitledikten sonra zincirimi çekip hemen buraya ilk fıstığı yapıyorum.
Topladım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Alttaki sıranın tekrarı şeklinde yine burayı yapacağız. Fazla uzatmıyorum çünkü sıralar birbirinin aynısı. Bu şekilde bu sırayı tekrar dolanalım ve bitirelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Ben burada artık kenar kısmına gideceğim arkadaşlar. Son sıra, fakat daha büyük olsun isterseniz, hani böyle büyük boy bir lif isterseniz bir sıra daha ekleyebilirsiniz. Bir sıra lif trabzanı şöyle iki sırada krem rengiyle gittiğimiz fıstıklı sıramızdan ekleyip biraz daha büyütebilirsiniz. Sonrasında kenar kısmını gidebilirsiniz. Dediğim gibi benim için yeterli bir boyut bu. Şuradan yine sabitleyeceğim ipimi. Lif trabzanımı yaptım. Bir ipimi uzattım. Yine lif trabzanı yaparak başlıyorum. Fıstığın tepesine bir tane yaptıktan sonra şu ara zincir kısmına bir, iki tane yapıyorum. Fıstığın tepesine battım. Bir tane, ara kısma geliyorum, zincire iki tane. Eğer kasacak gibi olursa ya da çok açık kalırsa 3 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle 2 yaparak deneyeceğim çünkü marullama ihtimali yüksek. Düz olsun istiyorum. Onun için bu sırada 2 yaptım. Aralara 2, fıstık tepelerine 1. Bu şekilde trabzanlarımızı yaparak sıranın sonuna kadar gidelim. Yine kontrollü gidelim arkadaşlar. Kastığı yerde aralara ekleyebiliriz. Gerekmezse bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Yine burayı baştakiyle bitiştirip sabitledim. Uzattım ipimi, dibine batıyorum hemen.
4 doldurdum. Topladım, sabitledim. Tekrar uzattım, tepesine batıyorum. 4 doldurdum. Topladım, sabitledim. 4 zincir çektim. Dibine indim. Bir zincirimi çektim tekrar. Şu şekilde motifin ortasına batıyorum. Tekrar buradan fıstığımı yapıyorum. Tığ kısmını da bu şekilde ilerleteceğiz. Bütün kenarı dolanalım. Sonrasında bitirmiş olalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde ipimi kopardım. En son uç kısmından sabitleyip şimdi şunları da keselim ve lifimizi tamamlamış olalım. Şunu arkaya çekelim hemen. Evet, şöyle düzünü serelim. Lifimizi tamamlamış, bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle de bakalım, gördüğünüz gibi yeni, değişik, güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir de böyle yumuşacık, o kadar güzel oldu ki beğendiğiniz, fayda sağlayabileceğiniz bir model olur inşallah arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip paylaşıp yorumlarla desteklerseniz çok çok sevinirim. Hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Yapacaklara kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.